Uçsuz bucaksız masmavi okyanusun ortasında, Damla adında minicik bir su damlası yaşarmış. Milyonlarca kardeşiyle birlikte dalgalarla dans eder ama hep gökyüzünün ardında ne olduğunu merak edermiş. Ah, diye iç geçirirmiş, keşke uçabilsem de dünyayı görebilsem. Bir sabah, gökyüzünde parlayan güneş dede, Damla'nın sesini duymuş. Sıcacık gülümsemesiyle, "Merhaba küçük Damla" demiş. "Dünyayı görmek mi istiyorsun? O zaman sana yardım edebilirim." Güneş dede sıcacık ışınlarını gönderince Damla kendini tüy gibi hafif hissetmeye başlamış. Damla artık gözle görülemeyen minicik bir buhar tanesi olarak gökyüzüne doğru yükselmiş. Etrafındaki dünya küçülürken o kocaman pamuk gibi beyaz bir bulutun yanına gelmiş. "Vay canına," demiş hayranlıkla. "Ne kadar da yumuşaksın." Pamuk bulut, "Hoş geldin," diye kıkırdamış. "İçeride senin gibi maceracı bir sürü arkadaş var." Damla, bulutun içine süzülünce kendisi gibi milyonlarca su damlasıyla karşılaşmış. Hep birlikte el ele tutuşup kocaman, gri bir yağmur bulutuna dönüşmüşler. Bulut o kadar ağırlaşmış ki artık yerinde duramaz olmuş. Tam o sırada yaramaz rüzgar eserek gelmiş. "Haydi bakalım, sizi biraz gezdireyim," diyerek bulutu önüne katmış ve masmavi okyanusun üzerinden yemyeşil dağlara doğru sürüklemiş. Dağların zirvesine geldiklerinde pamuk bulut daha fazla dayanamamış. "Hoşça kalın çocuklar, yeni macera zamanı" demiş. Damla binlerce arkadaşıyla birlikte gökyüzünden aşağı doğru süzülmeye başlamış. "Yaşasın, uçuyorum," diye bağırmış sevinçle. Damla, pıt diye dağın tepesindeki kıpkırmızı bir gelinciğin yaprağına konuvermiş. Oradan etrafa bakınca gördüğü manzara nefesini kesmiş. Rengarenk çiçekler, uğuldayan ağaçlar ve aşağıda parlayan bir nehir. Dünya ne kadar da güzelmiş. Damla, çiçekten süzülüp toprağa karışmış ve çok geçmeden minicik bir dereye katılmış. Dere, "Acele et, nehre yetişeceğiz," diyerek şırıl şırıl akıyormuş. Damla, dereyle birlikte taşların üzerinden zıplayıp köklerin altından geçerek neşe içinde yola devam etmiş. Minik dere sonunda kocaman bir nehre dökülmüş. Damla artık daha büyük bir yolculuğun parçasıymış. Nehirle birlikte ormanların içinden, tarlaların kenarından geçmiş, şarkı söyleyen kuşları, su içen ceylanları selamlamış. Uzun bir yolculuktan sonra nehir, Damla'nın evine, o masmavi okyanusa geri dönmüş. Damla, kardeşlerinin arasına karıştığında artık bambaşka bir Damla'ymış. Dağları, çiçekleri, ormanları görmüş ve anlatacak ne çok hikayesi varmış. Ve biliyormuş ki Güneş Dede onu çağırdığında yeni maceralar yine başlayacakmış.